Merhaba arkadaşlar. Maske fırsatçılarına fırsat vermemek için evde siper maske yapımını anlatacağım. Bu görmüş olduğunuz bir asetat. Kırtasiyelerde 50 kuruş. Bu da geniş bir lastik böyle gördüğünüz gibi. Bu da 50 kuruşa falan mal oluyor. Bir de yapıştırıcımız var. Ama siz zımba da kullanabilirsiniz. Ben yapıştırıcı kullanıyorum. Yapıştırıcımızı özellikle yan yapıyoruz arkadaşlar. Dik değil. Çünkü daha iyi koruması için. Yapıştırıcımızı sürdük. Lastiğimizi ortalı bir şekilde şöyle yapıştırıyoruz. Benim yapıştırıcımın özelliği soğutucusu da var. Onu sıkarsam daha iyi donuyor ve daha çabuk donuyor. Soğutucu spreyini de sıkıyorum. Bastırıyorum. Biraz bekliyorum donmasını. Evet. Gayet güzel oldu. Bunu sonra evlerimize iğne iplik vardır. Buradan dikerek birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra maskemiz kullanıma hazır. Hatta bundan çok yapıp her gün bir tane